Fethiye'de emekli Şadi Aydın, emekli maaşlarının yetersiz olduğunu belirterek devletin maaş artışı yapması gerektiğini vurguladı. Aydın, emeklilerin daha iyi bir yaşam sürmesi için maaşların en az 25-30 bin TL'ye çıkarılmasını talep etti.
Vallahi yani emeklerin yükselmesi için söylentiler değil, gerçeğe dönüşmesi lazım. Emeklere maaş verilmesi lazım, arttırılması lazım. Bu almış oldukları para, şimdi kimisi 15 bin lira alıyor, kimisi 17 bin alıyor, kimi 19 bine kadar çıkıyor, kimi 20 bine, bu yetmez. Bir kirada oturan bir adam 15 binden aşağı, 10 binden aşağı ev kirası vermiyor. İki çocuk okutuyorsa veya bir çocuk okutuyorsa bunların sadece masrafına yetmez bu para. Devletimizin bunu elini vicdanına koyup emeklerimize bir yeni bir hak talep edenlere bunu evet deyip, yani emeklerin taleplerine karşılık verip emekli maaşlarını en az 25 veya 30'a çıkarması gerekir. Hani ben 25'e bile o 19 alanları 25'e 30'a çıkarsın ama 15 olanları da 25'e 30'a çıkarsın. Yani seviyeyi aynı seviyeye getirmelerini istiyorum. İnşallah olur. İnşallah halkın dileği yerine gelir. Devlet de biraz emekliyi düşünür. İnşallah olur. Başka bir şey diyemiyorum. Ben şu anda 19 bin lira maaş alıyorum fakat rahat geçinemiyorum. Neden? Şimdi tamam, salı pazarına, cuma pazarına, alışverişe, zepse alışverişine, gıdaya gittiğim zaman o para yeter. Ama üstüme alamam, başıma alamam, gezmeye gidemem, yürüyemem. Yani hiçbir sosyal yaşantım olmadan affedersiniz bir mal gibi yaşar, mal gibi gelir geçerim. Sadece karnını doyurmak, affedersiniz bir temsilde hata olmasın, yanlış söylemiş olmayayım. Bir ağaca takarsınız bir ineği, önüne yiyeceğini içeceğini verirsiniz, sütünü sağarsınız. Başka bir şeye benzemez, emekliyi bitirdiler. Emekli bitti. Bu emekliyi toplamaları için, bu emekliyi de mutlu etmeleri için emekli maaşlarını elbet ki en az diyorum 25, en az 25 yapmaları gerekir bu ortamda. Ha, tabii ki enflasyon devam ettikçe de ona göre zamı vermeleri gerekir. Başka bir şey söyleyemiyorum yani bu hususta. Ben de bir yerde çalışıyor olsam, diyelim ki çalıştığım yerden 30 bin lira maaş alıyor olsam, emeklim yine 19 olsa ben o iş yerinden ayrılmam. Çünkü biraz da benim yaşama hakkım var. Biraz da benim gezme hakkım var. Biraz da üstüme başıma alma hakkım var. Özel doktora, özel hastanelere veya özel yerlere, seminerlere, gezmek istedim, görmek istediğim yerlere gitmek isterim. Ama ben bu 19 bin lirayla gidemem. Çalıştığım iş yerinde de bırakamam. Çünkü benim paraya ihtiyacım var. Çalışmaya değil. Benim paraya ihtiyacım var. Para hiçbir şey değil ama parasız da hiçbir şey olmuyor. Affedersin, bugün bir tuvalete girdiğin zaman 10 lira. Ben bu emekli olarak bunu veremiyorum. Zor geliyor. Ki zaruri bir ihtiyaç bu. Hani bu yaşam ne zamana kadar sürer? Bir çay içseniz piyasada 15 bin lira.
O çayı ben 15 bin lira içemiyorum. Termos alıp içine çayı koyup deniz kenarına oturup o çayı orada içmeyi düşünüyorum. Ben bir emekli olarak 15 bin lira verip de bir çay içmem için en az benim maaşımın 30 bin lira, 25 bin lira olması gerekir. Ya emekli olması şu yüzden yorulmuştur, 25 sene çalışmıştır, 25 sene hizmet vermiştir. Onun karşılığı devlet buna bir emeklilik hakkı tanımıştır. Eğer bu hakkı tanıdıysa emekli olan kişi de elbet ki herhangi bir yere gezmeye, eşini, dostunu ziyarete, hiç olmazsa kendi arkadaşlarını, geçmişini görmeye, sağa sola gezmek ister. Yani bunun da bu hakkıdır. Zaten emekli olan bir insanın artık yani sütü çekilmiş, alınmış bir ineğe benzer, affedersin. Bitmiştir o insan. O insan artık yaşama hakkından başka bir şey yoktur. Yaşayabilirse ancak ücretlerinin yüksek olmasını yaşayabilir. Yoksa ücretsiz kimse kimseye selam bile vermez. İnşallah emekli maaşlarına yeni bir zam yaparlar. Yeni bir ücret verirler. Bu ücreti verdikten sonra bu millet bir rahat yaşayabilir. Emekliler de kim verirse versin buna bir dua eder.